Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan çokgenlerde çıkmış sorularla ilgili bir tane testimiz var, onu çözeceğiz. Bundan önceki videomuzda ilk on soruyu çözmüştük. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi başlayalım. on birinci sorumuz, bir dış açısının ölçüsü on beş derece olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır diyor. Arkadaşlar çokgen ne olursa olsun dış açılar toplamı üç yüz altmış dereceydi. Ben üç yüz altmış dereceyi on beşe böldüğüm zaman bir, e, yani bir açısına böldüğüm zaman kaç tane kenarı olduğunu bulabilirim. Çünkü kenar sayısı, köşe sayısı, iç açı, dış açı sayısı hepsi birbirine eşitti. iki defa iki tane on beş otuz çıkartırım, altı kalır, altmışta dört defa dört tane on beş altmış. Ne yapar arkadaşlar? yirmi dört kenarlı düzgün bir çokgenmiş diyebilirim. Evet. on ikinci sorumuz. Şekildeki A B C D paralel kenarında D A B üç x eksi on, B C D iki x artı yirmidir. Buna göre A B C açısı kaç derecedir demiş. Şimdi arkadaşlar bu şeklimiz bir paralel kenarsa paralel kenarın özelliklerini hatırlayalım. Neydi? Karşılıklı açıları eşitti. Yani üç x eksi on ile iki x artı yirmi eşit olması gerekiyor. Denklem çözümünden x'in değerini bulalım. iki x'i bu tarafa atarsak ne olur? üç x eksi iki x, x kalır. Eksi onu bu tarafa atarsam artı on olur. yirmi on daha otuz yapar. X'in değeri otuzmuş. Her bir açıyı bulalım arkadaşlar. üç çarpı otuz ne yapar? doksan yapar. doksan eksi on A açısı seksen yapar. Aynı şekilde bakın burada da yazın. iki tane otuz altmış yapar. yirmi ile toplarsak seksen yapar. Bakın karşılıklı açıların ölçüleri eşit çıktı. Paralel kenarın başka bir özelliği daha vardı arkadaşlar. Neydi? Ardışık iki açının toplamı yüz seksen dereceydi. Şimdi A ile B ardışık açılardır. Burası seksen ise bu açımız kaçtır? yüz derecedir diyoruz. Doğru cevap C şıkkı. Evet. Diğer sorumuz on üçüncü sorumuz. Şekildeki A B eşit B C eşit altı santimetre. Şimdi e, bakın arkadaşlar altı santimetre altı santimetre verilmiş. A açısı e, B açısına eşit C, B de C'ye eşit doksan derece olduğuna göre A B C D çokgenin alanı kaç santimetre karedir? Bu tarz sorularda arkadaşlar şekli parçalayarak alan hesaplarız. Şimdi şuradan parçalarsam bir tane dikdörtgen bir tane yamuk oluşur. Ee, buradan dik açıyla geliyorsunuz tabii ki. Burası üç derece ise burası da pardon burası üç santimetre ise burası da üç santimetre. Burası altı ise burası da altı. Aşağıdaki dikdörtgenin alanı üç kere altı on sekiz yapıyor. Yukarıdaki yamuğun alanı, alan neydi? Alt tabanla üst tabanı topluyorduk. altı, üç daha dokuz.
Ee, yükseklikle çarpacağım. Peki yüksekliği nasıl bulacağım? Burası üç ise buraya kaç kalır arkadaşlar? üç, çünkü burası kaçmış? altıymış. Ee, dokuz ile üçü çarpıp kaça bölmem gerekiyor? ikiye bölmem gerekiyor. üç kere dokuz yirmi yedi bölü iki yapar. Şimdi bu ikisinin toplamını istiyor arkadaşlar. yirmi yedi bölü iki ile on sekiz yerine de ne yazalım? otuz altı bölü iki yazalım. Kesirlerde toplama işlemi yapabilmek için paydaların eşit olması gerekiyor. Toplayalım. altı yedi daha on üç, üç iki daha beş, bir de elde altı bölü iki. Sorumun cevabı altmış üç bölü iki. Şıklarımıza bakalım. Doğru cevap hangisi? Doğru cevap D şıkkı diyoruz. on dördüncü sorumuz. Şekilde A, B, C, D, E beşgen. Düzgün beşgen değil, açılar farklı çünkü. F, C, D, E bir kare. Bu açı otuz dereceymiş. Bu açı doksan beş dereceymiş. Bu açı da kırk beş derece. Olduğuna göre diyor. Şuradaki soru işareti kaç derecedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada kare ise kareden bir köşegen çizebiliriz. Şöyle bir tane köşegen çizelim. Evet, kareden köşegen çizdiğim zaman köşegenden oluşan açılar kaç dereceydi? Şöyle kırk beş, kırk beş derecedir. doksan dereceyi ikiye böler. Hem açıortay e, görevi görür diyebiliriz. Yani açıyı iki eşit parçaya böler. Burada dikkat ettiyseniz şurada bir tane dörtgen oluştu. Dörtgen açılar toplamı üç yüz altmış derecedir. Burada ne var? doksan var. Burada ne var? doksan beş var. Burada kaç var arkadaşlar? otuzla kırk beşi toplarsam yetmiş beş var. Bunları toplayıp üç yüz altmıştan çıkarırsam arkadaşlar soru işaretinin kaç derece olduğunu bulabilirim. beş, beş daha on. Elde var bir. dokuz, dokuz, on sekiz. Bir de elde on dokuz. yedi daha ne yapar? yirmi altı. iki yüz altmış. Tamam, üç yüz altmış ise üç yüz altmıştan iki yüz altmışı çıkarırsam kaç derece kalır? yüz derece kalır diyoruz. Doğru cevap C şıkkı. Evet, doğru cevap C şıkkı. Evet, diğer sorumuz on beşinci soru. Bir marangoz aşağıdaki ölçülerde bir tezgah yapıyor. Bu tezgahın alanı kaç santimetre karedir? Şu yandaki soruyla çok benziyor arkadaşlar. Yine parçalayarak yapabiliriz. Ee, iki parçaya ayıralım. Şöyle bir yamuk ve bir dikdörtgen olsun. Ee, yamuğun alanı alt taban üst taban toplamının yarısının yükseklikle çarpımı. Dikdörtgenin alanı kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Şimdi burası elli ise arkadaşlar burası da ellidir. Buraya kaç kalır? otuz kalır. Burası yüz yirmi ise burası da yüz yirmidir.
Önce dikdörtgenin alanını bulalım. yüz yirmi ile elliyi çarpacağız arkadaşlar. yüz yirmi ile elliyi çarpacağız. on iki ile beşi çarparsam altmış yapar. Bir sıfır burada, bir sıfır burada. Ne yaptı arkadaşlar? altı bin yaptı. Şimdi burası altı bin. Yukarıdakini de hesaplayalım. Alt tabanla üst tabanı toplarsam yüz yirmi ile sekseni toplarsam iki yüz, ikiye bölersem yüz. Bunu da neyle çarpacağım? otuz ile çarpacağım. üç kere bir üç, bir, iki, üç, sıfır var. bir, iki, üç. Yukarısı da kaç çıktı? üç bin. altı bin ile üç bini toplarsam kaç yapar? dokuz bin yapar. dokuz bin santimetre karedir diyebiliriz arkadaşlar. on altıncı soru. Düz bir zemin, bir kenar uzunluğu yirmi santimetre olan, bakın şu, şu kelime çok önemli. Bir kenarı yirmi santimetre olan, yani şu bir birim yirmi santimetreymiş. Olan kare şeklindeki fayanslar gerektiğinde kesilerek şekildeki gibi kaplanmıştır. Buna göre kaplanan zeminin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi arkadaşlar önce bu alanı bulalım. Ee, şöyle e, toplam kaç tane kare kullanılmış onu bulalım. bir, iki, üç, dört. Şimdi burada dört sıra var. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada da sekiz sıra var. dört kere sekiz otuz iki. Yani şu ortada otuz iki tane birim kare var. Ee, şurada da arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, şu iki yarım da olursa ne var? yedi var. Ayrıyeten şurada da bir, iki, üç, dört. Şu ikisi birleşerek iki yapar. Ne olur? altı. Bakın. Şununla şunu birleştirdim. iki, üç, dört, beş, altı. Bunları bir toplayalım. yedi, iki daha dokuz, dört daha, e, pardon, yedi, iki daha dokuz, altı daha on beş, elde var bir. Ne yaptı? kırk beş parça yaptı. Şimdi alanını soruyor. Bir tanesinin alanı yirmi çarpı yirmiden dört yüzdür arkadaşlar. dört yüz ile neyi çarpacağım? kırk beşi çarpacağım. dört ile kırk beşi çarpalım. dört kere beş yirmi. dört kere dört on altı. iki de elde on sekiz. iki tane de sıfırımız var. Ne yapar? on sekiz bin yapar. Doğru cevap A şıkkı. Şimdi siz bu soruda şöyle tek tek de sayabilirdiniz. bir, iki, üç, dört diye. Ben şu ortayı bir hesapladım. Şu parçaları da bir hesapladım. Daha sonra kenar uzunluğu yirmi dediği için yirmi kere yirmi, karenin alanı neydi şöyle? Bir kenarı yirmi ise yirmi çarpı yirmi dört yüzden birinin alanını hesaplayıp ilerledim.
Evet, diğer sorumuz on yedinci sorumuz. Şekildeki bunların hepsi kareymiş. Bakın G, G, D, C, pardon <clears throat> C, D, G, M, B, D, H, K, A, D, E, F. Şimdi birer karedir ve şu bilgi bizim için önemli. A B eşittir B C eşittir C D. Olduğuna göre A D E F karesi, A D E F karesinin alanı koyu bölgenin alanının kaç katıdır diyor. Şimdi arkadaşlar bunlar eşitse e, ne diyelim buralara? bir diyelim. X de diyebilirsiniz. Ben sayısal değer vermeyi daha çok seviyorum. Çünkü X verdiğim zaman hani sekizinci sınıflarda yine normalde yedilerde altılarda karışabiliyor. Şimdi burası üç birim. O zaman burası da üç birim. Büyüğün alanı kaç yapar arkadaşlar? dokuz birim yapar. Ee, boyalı bölgenin alanı diyor. Şimdi boyalı bölgenin alanı kenarı kaç? iki. iki kere iki dört. Den şu biri çıkaracağım. bir kere bir bir. dörtten biri çıkartırsam ne olur? üç olur. Bakın şunun alanı dört. İçinden şu biri çıkarırsam üç oluyor. Şimdi diyor ki büyüğün alanı bu boyalı bölgenin alanının kaç katıdır? Katı bölme işlemi yapılır arkadaşlar. dokuzu üçe bölersem üç olur. Yani kaç katı olduğunu bulmak için bölme işlemi yapılır. Doğru cevap A şıkkı diyoruz. on sekizinci sorumuz şekilde A, B, C, D, E, F düzgün altıgen. Bakın bu tarz bir soru daha çıkmıştı önceki senelerde. Yani e, buna benzer şu köşedeki açıyı soruyordu. Buna göre G D E kaç derecedir? E, G D E yine aynı açıyı soruyor bize arkadaşlar. Şimdi düzgün altıgense altıgen iç açılar toplamı n eksi iki çarpı yüz seksenden altıdan iki çıkartırsak dört, dört çarpı yüz seksenden dört kere sekiz otuz iki, yedi yüz yirmi. Ben bunu hesapladım. Dediğim gibi çok soru çözerseniz artık ezberliyorsunuz. altı tane açısı olduğu için altıya böldüğüm zaman her bir açısı kaç derece oluyor? yüz yirmi derece. Yani şu açıda yüz yirmi derece, bu açıda, e, bu açıda. Şimdi bu açı niye yüz yirmi derece? Burası bir eşkenar dörtgen ise karşılıklı açılar birbirine eşittir. G D E, G D E yani şuradaki açı. Ardışık iki açının toplamı yüz, yüz seksendi. Burası yüz yirmi ise öbürüne kaç kalır? altmış kalır. Diğer sorumuz da aynı şekildeydi arkadaşlar. Sadece şurada açıyı soru işaretiyle göstermiştim. Evet, diğer sorumuz. Evet, bir kenar uzunluğu yedi x santimetre, diğer kenar uzunluğu beş x eksi on santimetre olan dikdörtgen şeklindeki halının alanını hesaplamak için aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisi kullanılır?
Şimdi e, dikdörtgenin alanı kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımı. E, aslında bu soru bence yedinci sınıf değil sekizinci sınıfa yönelik bir soru. Çünkü cebirsel ifadelerde çarpma işlemi var. yedilerde bu yok. Mesela şurada x olmasaydı daha iyi olurdu. Ne yapacağız? Bununla bunu çarpacağız arkadaşlar. yedi x çarpı beş x eksi on. Ne yapıyorduk? Dağılma özelliği yapıyorduk. Biz yedinci sınıfta sadece e, tam sayı ya da doğal sayıyla çarpmayı öğrendik. yedi kere beş otuz beş. X ile x'i çarparsam x kare. yedi ile onu çarparsam yetmiş x yapar. otuz beş x kare eksi yetmiş x doğru cevap D şıkkıdır. yirminci sorumuz. İki eş dikdörtgensel bölge aşağıdakilerden hangisindeki gibi birleştirilirse oluşan şeklin çevresinin uzunluğu en az olur demiş. Şimdi arkadaşlar yorum yaparak da yapılabilecek bir soru, değer verilerek de yapılabilecek bir soru. Her iki yoldan da yapalım ama sınavlarda kısa yolu tercih edersek daha iyi olur. Şimdi A şıkkında arkadaşlar mesela bunun kenarlarına ben beş, beş, bir, bir, bir versem A şıkkının çevresi beş, on, on iki, on dört yapar. Sorumun cevabı A şıkkı olması gerekiyor. Nedenini daha sonra açıklayacağız arkadaşlar. Şimdi diğerlerine bakalım. Burası beş, burası beş, buralar yine bir birim. beş, on, on dört. Ayrıyeten arkadaşlar bakın şuraları da eklemem gerekiyor. Onun için çevresi kaç olur? on dörtten daha büyük bir değer olur. Yani en az dediğine göre B şıkkını alamam. C şıkkında şimdi burası beş arkadaşlar. Burası beş, burası da beş. beş, on, on beş. Ayrıyeten bir, bir, bir olduğuna göre e, ne yapacaktır? Bir de ayrıyeten şuralar da var arkadaşlar. on beşten on dörtten büyük bir değer olacaktır. C şıkkı da değil. Aynı şekilde D şıkkında da bakın burası beş, on, on beş. Yani en az on beş. Ekstradan şu kenarlarda eklenince on dörtten daha büyük değer oluyor. Doğru cevap A şıkkı diyoruz. Yorum yaparken de arkadaşlar ortak kenarı en uzun olan çevresi en kısadır. Bakın burada ortak kenar. Bakın ne var? Uzun kenar üst üste getirilmiş. Ortak kenarı en uzun olan çevre olarak en kısa olandır diyebiliriz. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yedinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan çokgenlerle ilgili çıkmış soruları çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.